Dezenfekte diyorlarmış, dezenfekte. Neyi dezenfekte diyorsunuz ben bilmiyorum ki ne. Şu paradan pislik, mikrop daha ne var ben bilmiyorum ki ne. En büyük mikrop pislik para, onu da cebimizde taşıyoruz. Hani tamam diyorlar ya. Para elinin kiridir deyin. O elinin kiri lafı nereden gelir biliyor musunuz? Adam burnunu oyar, elini yıkamadan para sayar. Adam kulağını temizler, kulağının pisliğinden adam para sayar. Kimisi para saymadan önce şu üç parmağına bir batman tükürür, onu da birbirine yedirir, yedirdikten sonra ondan para sayar. Şu parayı kürdan edip de dişlerini temizleyeni gördüm. Bazı kadınlar da sütyen bank alır şuraya koy. Buradan akan ter, tüy, kıl, pislik ne varsa hepsi bu paranın üstünde. Kimisi para çalınmasın deyin ayakkabısında saklar. Şu paraya kimlerin eli değiyor da kimlerin eli değmiyor. Hele şöyle bir düşün hele. O virüs gelip seni bulucuysa hiç panik yapmana gerek yok. Bir sinek getirirsen o virüsü bulaştırır. Dışarı çıkan kuş gelir kafana sıçar, o virüsü sana bulaştırır. Firavun ordularıyla bir sivrisinekle baş edemedi. Bir sivrisinekle, bir sivrisineğe yenik düştü Firavun. Titanic'i yaptılar. Titanic'in biletinin arkasına yazdılar. Bunu dediler Tanrı bile batıramaz. Daha ilk seferinde Allah üç bin yedi yüz seksen dört metre denizin dibine gömdü kendini. Çin etti? Beni de durduracak hiçbir güç yok dedi. Bir virüse yenik düştü. Tabi o zaman sevindik. Biz demedik ki ne kurunun yanında yaşla beraber yanıcı. Meğer ki ne kurunun yanında yaşla beraber yanıyormuş. Hiç panik yapmana gerek yok. Bahanesiz ölüm yok. Bu virüsten olur, trafik kazasından olur, kalp krizinden olur. Bahanesiz ölüm yok. Tedbirini alır. Tedbirini al. Ne gelirse Allah'tan gelir. Bitti bu kadar. Elini yüzünü yıka. Temiz giyin, temiz gez. Temizliğine dikkat et. Panik yapmana gerek yok. Relax.